Selamlar, sevgiler. Bu serimizde de şunu yapacağız. Paris'te kese dostu, bütçe dostu hem de iyi bir yemeği nasıl yiyebiliriz? Hangi restoranlarda yiyebiliriz? Bunun için en başlıca olanından başlıyoruz. Şimdi gurme işine girelim. Bir de gurme serisi yapalım. Şu arkamda görmüş olduğunuz Bouillon Pigalle. Yani bu Pigalle zaten bu zincirin, yani bulyon zincirinin sonraki halkalarından bir tanesi. Bu 2017'de, bu daha yeni açıldı ama burası tam Sacré-Cœur, yani Montmartre'ın çok yakınında bir yer. Hemen şuradan girdiğinizde, şu aradan girdiğinizde Montmartre'a, yani Sacré-Cœur'e kilisesine, yani Kutsal Kalp Kilisesi'ne de gidebilirsiniz. Şimdi burayla ilgili söyleyeceğim şey şu. Bunlar aslında 1856'da açılan bir zincirin devamı. Yani 1856'da bir kasap tarafından açılıyor burası. Bulyon zincirleri Chartier'de hala da o devam ediyor. Chartier Montparnasse adıyla, yani o şekilde devam ediyor. Hatta isminde küçük bir değişiklik oldu ama yine aynı şekilde devam ediyor. Bunlar esnaf lokantaları gibi ve hani geleneksel Fransız mutfağını bulabiliyorsunuz burada ve inanamayacağınız fiyatlara buluyorsunuz. Yani size anlatamam, hani bir sebze çorbasını, hani şu anda 2024'teyiz, yazındayız 2024'ün, 1 euroya yiyebiliyorsun. Yani 1 euroya bir sebze çorbası, yani mercimek çorbasını ben Türkiye'de, yani 1 euro şu anda kaç para ediyor? 35 lira günümüz kurunda. 35 liraya bir mercimek çorbası içebileceğim bir yer olduğunu Türkiye'de zannetmiyorum. Dolayısıyla yani burası gerçekten tam da bütçe dostu, keseye düşman olmayan bir yer. Ama tabii gördüğünüz gibi hep bir sıra var. İşte görüyorsunuz, bir sırayı beklemek zorundasınız. Daha belki bir videomda sanırım, hangi videoydu o, bürokrasiyle ilgili anlattığım bir videoda sanırım. Bahsetmiştim buradan. 4 arkadaş buradan, hani 2 şişe bordo şarabı dahil, 4 ana yemek ve bunun dışında ne var? Aperatifler var. İşte ki ilk girişteki ordörleri, yani ilk girişlere hiç söylemeyeyim. Hani kalamarlar, karidesler, kaz ciğerinden tut. Bunun dışında 2 tatlı, peynir tabağı, bunların hepsi dahil toplam 91 euro vermiştik. Yani 3000 lirayı anca buldu. Türkiye'de hiçbir restoranda hani 2 şişe bordo şarabı açtırıp da bilmem ne, ondan sonra 4 tane ana yemek bilmem ne falan, kallavi, kaz ciğerleri, imkanı yok. 3000 liraya artık çıkabileceğini zannetmiyorum.
Yani burası gerçekten efsane bir yer, hem de keyifli bir yer. Tabii kendine ait dokusunu da koruyorlar. Mesela işte gerçi burada normal alıyorlar şeyleri de siparişleri ama ilk o şeydeki Chartier'deki Chartier Montparnasse'de resmen masanın üstüne yazıyorlar verdiği siparişleri ve asla şaşırmıyorlar. Her şeyi doğru getiriyorlar. Çok enteresan gerçekten. Hadi buyurun girelim bakalım.
Hadi hızlıca bir de menüyü inceleyelim. Şimdi başlangıçlar en ucuzu 2.50, en pahalısı tabii ki kaz ciğeri 9.80. Ana yemekler en ucuzu 8.60, en pahalısı 13.90. Salata ve garnitürler 2.20 ve 3 euro arasında değişiyor. Peynir tabağı isterseniz 3 çeşit peynir var. Onlar da 5.50 euro peynir tabağı. Tatlılar ise 2.80 ile 4.80 arasında değişiyor. Yani gayet güzel, gayet uygun fiyatlar. Kesinlikle tavsiye edilir.
Başlangıç olarak bir Fransız usulü bir soğan çorbası istedim ve de bir yanında tabii ki cider istedim. Büyük bir cider istedim. Yanında gelen şişeyle gelen su Fransa'da en lüks lokantada bile olsanız siz özellikle istemedikçe kesinlikle ücretsiz olarak bu şekilde geliyor. Bakalım şeyle başlayacağız. Fransız usulü soğan çorbasıyla bir başlayalım bakalım. Biraz karabiber ve tuz istiyor ama fena bir çorba değil. Güzel bir çorba. Devam ediyoruz. Evet, başlangıç için söylediğimiz çorbanın sonuna geldik. Hani Fransız usulü soğan çorbası. 10 üzerinden 6 diyeyim size. Yani çok süper mi? Değil ama yani fiyatına göre gayet iyi. Sanırım en fazla 4 euro bakmıştık şeyde. Yani Türkiye'de bir çorbanın artık 200 lira olduğunu düşünürsen, yani adamların geleneksel çorbasını yani 140 lira civarına ya hatta daha da ucuza satmaları da enteresan. Tabii durum bu. Bunun dışında su bedava. Kapitalizm ülkesindeyiz ama adamlar gidip de hani plastik şişeyle su getirmiyor. Normal bildiğiniz şişeyle suyu getiriyorlar ve ücretsiz bir şekilde istediğiniz kadar da içebiliyorsunuz. Şu yandaki cider'da niye Türkiye'mizde yok onu da bir türlü anlamış değilim. Keşke olsa. Gerçi olsa bu sefer de alkolik oluruz. O da iyi değil. Şimdilik bu kadar. Bakalım şimdi de şeyimiz gelecek. Başlangıç bitti. Ana yemek olarak da biftek söyledik patates kızartmasıyla. Bakalım o nasıl olacak. Onun üzerine de konuşuruz. Görüntülerini çekeriz. En son tatlı olarak da krem brûlée istedim.
Yani bunların hepsine zannetmiyorum 30 euro vereyim. Yani 30 euro bile tutmayacak büyük ihtimalle. Evet, ana yemek olarak biftek ve patates kızartması geldi yanında sosuyla beraber. Şimdi bakacağız, değerlendireceğiz. Ana yemek olarak bifteğimiz geldi. Yanında patates kızartması ve sosuyla beraber. Sos gayet başarılı. Çok yakışmış ete. Bunda bir sıkıntı yok. Et tam istediğim gibi medium well pişirilmiş. Yani bir tık daha azı ama hiç şikayetim yok. Bunun dışında etin lezzeti gayet iyi. Kalitesi iyi. Bir sıkıntı yok. Cider konusunda cider çok sevdiğim bir şey ama kırmızısını daha çok seviyorum. Şu sarı olandansa kırmızıyı tercih ederdim. Maalesef sarı servis ediyorlar burada. Daha önce de sarı gelmişti. Ama hiç olmamasından iyidir tabii. Bunun dışında tatlımız da birazdan gelecek. Onu da daha sonra değerlendiririz. Evet, son olarak tatlımız krem brûlée. Valla üstten görünüşü çok başarılı görünmüyor. Bir bakalım. Yani buna da 10 üzerinden en fazla 7 diyeceğim. Bakalım tadına bakalım bir de. Lezzet fena değil. Evet. 10 üzerinden 6-7 diyelim, evet. Fena değil bu da. Krem brûlée de başarılı diyebiliriz. Ama bu fiyata, fiyat performans olarak söylediğim gibi gayet güzel. Zaten buradan çok da bir şey beklemeyeceksiniz. Yani masa örtüsü olarak kağıt kullanılan bir yerden bahsediyoruz. Lüks bir restorandan bahsetmiyoruz ama bizim esnaf lokantaları gibi ama geçmişi olan, tamamen geleneksel Fransız yemeklerini veren güzel bir yer ve ekonomi içinde çok harika. Ekonomi dostu gerçekten. Bakın şey de geldi, adisyon da geldi. Toplam her şey dahil. Yani başlangıç, ana yemek, tatlı, alkolü ve alkol büyük olmasına rağmen 30 euro geldi. Gayet 30.70 gayet iyi. Evet, bunu da buradan kapatıyoruz. Başka bir restoranda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.